Sayfa 28 yine harekelerdeyiz. Esre ince harfe i sesi verir. Kalın harfe ı sesi verir. Dikkat edin, harflerin altındaki düz çizgi. 3 tane harekemiz vardı. Bu da üçüncüsü. Harflerin üstündeki düz çizgi üstün, ince harfe e, kalın harfe a sesi verir. Harfin altındaki çizgi ise esredir. İ ve ı sesi verir. İnce harfleri okuyoruz. İ, B değil de elif değil de İ, B değil de B, T harfi T, peltek S harfi C, Cim harfi G. Kalın harfleri yuvarlak için aldım yine görüyorsunuz. H kalın bir harf olduğu için H, I arkadaşlar. Kalın harfleri kalından inceye doğru okuyoruz. H. Hocam bunun kolayı nedir? Bakın çok basit bir yöntem. Kalın olduğu için I sesini koyduk yanına. Hemen yanına bir tane de ince ses koyduk. İ koyduk. Şimdi bunu yavaş okuyacaksınız önce. H, I, H, I, H, I. Bunu 10 kere 20 kere tekrar edin hızlandırarak. H, I, H, I, H, I, H, I, H oldu bakın. H. Yani direkt H desek ne olur hocam? Madem kalın bir harf. H dediğimiz zaman bu sefer bir kelimenin içinde hem ince harfler hem kalın harfler olacak. Direkt kalından ince harfe geçiş zor olacak. O yüzden kalın harfleri Kur'an-ı Kerim okurken de böyledir. I'dan i'ye doğru geçerek okuruz. İnceye doğru. H. H harfi kalın olduğu için H, I. H, I, H, I, H, I, H. Dal incedir. D. Peltek zel ince olduğu için Z. Bakın bu sefer Ra harfi ince oldu. Hocam yukarıda Ra kalın dediniz. Ru diye okuduk. Efendim kalın dediniz. Ra diye okuduk. Evet, üstün aldığında Ra kalın okunur. Ötre aldığında Ru yine kalın okunur. Ama esre aldığında kalından inceye doğru okumayız. Neden? Çünkü esre aldığında Ra harfi tamamen ince bir harfe dönüşür. Bildiğimiz Ri, Türkçedeki Ri. Ra'nın kardeşi Z, keskin Z arkadaşlar. Z. Sin harfi incedir. Si. Şın harfi ince. Şi. Sat kalın olduğu için S, I. S, I, S, I, S, I. Dat kalındır. D, I. D, I, D, I, D, I. T harfi kalındır. T, I. T, I, T, I, T, I. Z harfi kalındır. Z, I, Z, I, Z, I, Z, I. Ayın harfi kalındır. Bakın önce I sonra I koyduk. I, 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 I. Gayn harfi kalındır. G, I, G, I, G, I, G, I arkadaşlar. F harfi incedir. Fi. Kaf kalın olduğu için G, I, G, I, G, I, G, I, G, I. Kef harfi incedir. Ki. Lam harfi ince. Li. Mim, mi. Nun, ni. Vav, vi. H, hi, ye, yi.